Tekrar hoş geldin Beşiktaş. Uzun zamandır gözükmüyordun. Nerelerdeydin? Bugün Beşiktaş'ın psikolojisini şöyle Sergen Yalçın'ın yeniden Beşiktaş'ta doğuşuyla iç içe geçirerek anlatmak isterim. Beşiktaş'ın uzun yıllar boyunca çok istikrarlı bir başarısızlığı vardı. Beşiktaş, Türkiye'nin köklü kulüplerinden biridir. Ama son yıllarda başarı sanki formda olmayan bir kaleci gibi her türlü golü yemeyi başardı. Avrupa'da kaybedilen maçlar, ligde sürpriz mağlubiyetler. Ya bazen insanın aklına geliyor. Acaba bu takım sezonu sadece hafta sonları mı oynuyor? Şimdi öyle bir dönem var ki Beşiktaş'ın maç sonuçlarını kontrol ederken bugün mü kazanacak yoksa yine mi diye ekranla kavga ediyordu taraftar. Taraftarlar tribünde yine mi bakışlarıyla maçı izliyor. Oyuncular da sahada hadi bakalım bu haftada mı diye düşünüyordu. Ama işte bu kulüp her zaman sürpriz yapmayı sever. Pes etmeyen ruhu, inanç dolu taraftarı ve bir gün mutlaka geri dönecek olma umudu Beşiktaş'ı ayakta tutar. Beşiktaş'ta geçmişin çok ciddi psikolojik etkileri vardır. Hani yok artık bir hafta daha mı kelimesiyle özetleyebiliriz aslında. Beşiktaş'ın uzun yıllar süren başarısı sadece maç skorlarında değil ki psikolojide de hissediliyor. Her kayıp futbolcuların kafasında dev bir psikolojik dağa dönüşmüş durumda. Mesela bir maçtan sonra oyuncular idmanda topa vurmaktan çok acaba beni hala takıma alacaklar mı diye düşünmeye başladı. Taraftarsa bu sezonu da mı böyle geçireceğiz bakışlarıyla maçı izliyordu. O zamanlar Beşiktaş taraftarı aslında sadece futbol izlemezdi. Adeta birer psikolog gibi takımın ruh halini analiz ederdi. Şimdi Sergen Yalçın'ın etkisine bakalım. Bu hocayla her şey mümkün gibi bir ambalaj yapılmış ve önümüze paketlenip gelmiş durumda. Ve işte Sergen Yalçın sahneye çıktı yine. Artık Beşiktaş'ta sadece futbol değil psikolojik bir devrim de başlayabilir. Çünkü Sergen Yalçın'ın uzun yıllardan getirdiği psikolojik bir donanımı vardır. Yani bilirsiniz ki çok hızlı olmayı seven, hızlı her şeyi çok seven bir yapıdır. O yüzden at ve at yarışlarına da sıra dışı bir ilgisi olduğunu biliriz. Oyuncular sahaya çıkarken artık hadi bakalım bu hoca bizden ne istiyor değil de bu hoca ile her şey mümkün olabilir moduna girmiş durumdalar gibi gözüküyor. Sergen Yalçın'ın sahadaki etkisi öyle bir şey ki maalesef futbolcuların gözlerinde geçmişte kaybettik ama artık psikolojik olarak da hazırız ışığını parlatabiliyor. Artık her kayıp sonrası aa yine mi değil, tamam hadi bakalım bu haftada kazanıyoruz düşüncesini yaratabiliyor. İnanılmazdır ama kısaca Sergen Yalçın Beşiktaş'a hem disiplin hem motivasyon hem de mental güç kazandırabilir mi? Evet, yapabilir. Şimdi bu taraftarın burada psikolojik bir rolü var tabii. Sergen Yalçın taraftarını çok iyi tanıyor Beşiktaş'ın. Taraftarlar stadyumda coşkulu pankartlar, tezahüratlar, takımın sahadaki motivasyonunu ortaya koyarlar. Bir de Beşiktaş taraftarı efsane bir psikolojik güçtür. Maç öncesi coşku, maç sırasında motivasyon ve kaybedilen maçlardan sonra bile bu umudu vardır.
Diğer kulüplerin taraftarı sanki hadi bakalım kazanacak mıyız derken Beşiktaş taraftarı 3 puan lazım. Bugün, o da hemen bugün der. Taraftarın ruhu saha içi motivasyonunu arttırıyor. Bu yüzden Beşiktaş'ın psikolojik gücü taraftar ve futbolcunun ortak sinerjisiyle çok daha hızlı büyür. Bence Sergen Yalçın bu yılın psikolojik zaferidir. Bir anda Beşiktaş'ın yeni ruhu başlığına transfer olmuş durumda Beşiktaş. Bu yıl Beşiktaş artık sahada ve zihinsel olarak güçlü olduğunu göstermeye başladı. Sergen Yalçın'ın liderliği de futbolcuların hem teknik hem de mental olarak gelişebileceklerini gösteriyor. Her galibiyette takımın özgüveni katlıyor otomatik olarak. Eskiden bu hafta kaybeder miyiz diye sorarken şimdi hadi bakalım bu hafta kim bizi durduracak sorusunu sormaya başladı Beşiktaşlılar. Taraftar ve takım birleşince saha adeta bir psikolojik enerji patlaması haline geliyor. Birçok defa stadyumda bunu yaşamışımdır. Beşiktaş eski ruhunu yeniden kazandı ve artık zirveye oynamaya hazır gibi gözüküyor. Şimdi psikolojik bir analiz yapalım mı? Mesela geçen sezon oyuncular 1-0 yenik durumdayken sanki psikolojik ve mental olarak devreye hiç girmemiş durumdalardı. Topu oyuna sokacak cesareti bile bulamadıklarını görüyordum. Sergen Yalçın sahaya girdiğinde hadi bakalım bu top sizin gibi bir imaj ve bir mesajla ilerliyor ve bir anda tüm psikolojik bariyerler yıkılıyor açıkçası. Artık Beşiktaş sahaya sadece futbol oynamaya değil kazanma psikolojisiyle de çıktı diye görüyorum. Futbolcular gol atamasak da sorun yok, biz artık mental olarak kazandık diyorlar ki bu orta vadede müthiş bir enerjidir. Beşiktaş artık sadece sahada değil, zihinde de güçlü. Taraftar, futbolcu ve teknik ekip birleştiğinde ortaya Beşiktaş'ta müthiş bir güç çıkar. Sergen Yalçın'ın liderliğinde Beşiktaş yeniden zirveye oynayabilir mi? Oynayabilir. Haydi Beşiktaş. Bu yıl senin olabilir. Haydi Beşiktaş. Bu yıl senin olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve mümkünse abone olmayı ihmal etmeyin. İlerleyen Beşiktaş videolarında daha ilginç konuları işleyeceğiz. Görüşmek üzere.